Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu da ben çekiyorum. Ata binmeyi öğreteceğiz sizlere. Gördüğünüz gibi bazen eşek çıkıyor. <laughs> Şimdi burada atlarımız var. Ata binmek için elimizin boş olması gerek. Ata biniyoruz. At bizi atıyor. Bu videoyu ben çekiyorum. Can değil. Can benim arkadaşımdı. Eşeğe bindik ama yanlışlıkla. Can benim arkadaşım. Bazı videolarda gelecek. Çünkü o sadece hafta sonu çekebiliyor. Aynı sınıfta olduğumuz için. Böyle at hep bizi üstümüzden atmaya devam edecekse bu videoyu çekemeyeceğiz. Can'ın yaptığı yer orada. Attan kalpler çıktı. Ondan sonra atın envanterine girdik. Demir zırhımızı takabiliyoruz. Eğer de takabiliyoruz. Ondan sonra, ondan sonra atımızı istediğimiz gibi yürütebiliyoruz. Sonra diğer şeyleri de göstereceğim. Sonra bu atımız kalsın. Sonra bir dakika eğer alalım. İki tane daha at eğiteceğim sizin için. Bir tane de eşek eğiteceğim. Yani eşeği de bir öğrenin. İlk önce şu atımızı yapalım. Elimizin boş olması gerek. Şu an skinimiz kız. Bir dakika.
Can söyleme işte.
Can nasıl giriyorduk? Daha yeni oynamaya başladım Minecraft'ta. Can şey nasıl geliyorduk?
Neyi?
Hmm, kendimizi görme. Heh.
F beş.
Yani F beşe bir bakalım. Çıkalım. F beş. Gördüğünüz gibi skinimiz kız. Daha skinin ayarlarını yapamadık. Şu ata bin. Gördüğünüz gibi küçük atlar da çıkıyor. Onları biniliyor mu bilmiyorum. Bu bölümde deneriz.
İkinci bölümde ya da ikinci bölümde. Ya da ikinci bölümde.
Oldu. Şimdi eğerimizi takalım. Ha, ikinci bölümde çekelim. Öyle olmaz. Yine bunu da yapabiliyoruz. Diamond Diamond zırhımızı da eşeğimize verelim.
Diamond eşekte olmuyor. Eşeğin
Galiba olmuyor ama bu bize attan çok atacak.
Diğer bölümü de ben çekeceğim. Sonra kim çekecek bilmiyorum. Sonra bunda sadece ona biniliyormuş. Eşek de hızlı koşuyor. Ve bir at daha eğitelim. Değil mi Can?
E aynen.
Şunlara binilmiyor. Bir at daha eğitelim. Bölüm biraz uzun olsun. Can'ın yaptığı bölümler biraz kısaydı.
Aynen. Atımız şekil oldu be.
Eğer atımıza bindik. Binmedik daha doğrusu. Bindik. Şimdi bindik ve bölümümüzü kapatmak için bir gezintiye çıkalım. Can'ın olduğu yere doğru uçarak gidiyoruz. Atımız çekil, yolumuzdan çekil. Uhu. Geldik. Can'ın yaptığı bölümde burada.
Oha koluna ne oldu lan? Koluna ne oldu? Özürlü.
Ve geldik. Gördüğünüz gibi Can tipsiz köyler, tipsiz tavşanlar yapmış.
Ne tipsiz lan?
Ondan sonra hadi bu bölümü kapatalım.